Ya, çok üzüldüm Kemal'a, çok. Ama bunun böyle olacağı belliydi. El bebek gül bebek büyümüş o. Bu kadar ağır işe gelebilir mi? Yağla balla büyümüş çocuk. Bolluk içinde yetişmiş. <sighs> Hammallık yapar mı hiç?
Ne hammalı ya?
Aa, bilmiyor muydun sen? Bir yere işe girdi. Mimarlık için ama çok uzun sürmedi.
Ee?
E'si ne? Çocuğu çıkartmışlar işten. Bizimki de hammallık yapmaya başlamış. Garibim. Saklamış herkesten ha. Bana bak. Sizin oradan niye çıktıydı bu işte?
Bir karışıklık oldu. Yanlış anlaşılma. O da kendisi ayrıldı.
Oğlum, söylesen de alsalar ya işi.
Ben bir şey yapamam anne.
Oğlum, konuşsan bir şey değişir belki.
Benim elimden bir şey gelmez anne.
Peki oğlum. En iyisini sen bilirsin. Hadi bana eyvallah.
Güle güle. Anne! Nerede hamallık yapıyormuş?
Ne bu halin? Hadi toparlan çıkıyoruz.
Sen iyice havaya girdin ha. Biz arkadaş değiliz kızım. Sen nereye istiyorsan çık.
Yine bir haller olmuş sana.
Yok bir şey.
Sen Kemal'e takıldın değil mi? Hastanede görünce falan yine bir fena oldun.
Hamallık yapmaya başlamış. Kazayı da hamallık yaparken geçirmiş.
Müstehak. Ya ne bakıyorsun? İşte sen bu yüzden kaybediyorsun. Acıyorsun. Bir süreliğine şu acıma duygunu rafa kaldırsan diyorum. Bir şey yoktu işte gördük o gün. Müstakbel karısıyla mutlu mesut çıkıyordu hastaneden. Durumu gayet iyiydi. Hadi.
Nereye?
Kemal'in çalıştığı yere.
İyi de ben Kemal'in çalıştığı yeri bilmiyorum. Hem görüp ne yapacaksın?
Gidince görürsün. Şimdi öğrenirim ben nerede çalıştığını. Hadi.
Tamam artık gidelim ne bekliyoruz burada?
Ne o? Vicdanın mı sızladı yoksa?
Sızladı tabii. Canavar mıyım ben?
Acıma acınacak duruma düşersin. Eğer vicdanın çok sızlarsa Kemal'in sana yaptıklarını düşün. O Bahar'ı elinden alırken vicdanı hiç sızlamadı emin ol. Heh, seninki de geldi.
Ne o? Yoksa Kemal'e yardıma mı geldin? Sen de bir ucundan tut istersen çuvalın.
Nereden çıktın sen?
Sana ne be? Sana mı soracağım?
Seninle uğraşacak halim yok benim.
Sana halini soran olmadı bencil yaratık. Asıl sen Kemal'in şu haline bak. Onu nasıl bir enkaza çevirdiğini görüyor musun? Hepsi senin yüzünden. Mahvettin onu. Eğer gerçekten sevseydin onu bu hale düşürmezdin. Ya her şeyini kaybetti senin yüzünden görmüyor musun?
Hamallık yapmayı mı? Buralarda böyle sefalet içinde yaşamayı mı seçtin? İnşallah bir gün bu seçiminden dolayı pişman olmazsın.
Ailesini, gücünü, her şeyini. İyi bak. Şu gördüğün iki büklüm zavallı Kemal mi? Hepsi senin yüzünden oldu anlamıyor musun?
Git. Yalvarırım. Git artık.
Gidiyorum zaten. Senin gibi seyirci kalamam. Ama sen izle. İftihar et eserinle.
Kızmazlar değil mi?
Kızmazlar. Ara vermiştik zaten.
Nasıl oldu kolun? Acıyor mu hala?
Acımıyor. İyiyim merak etme.
Kemal.
Bahar. Ne söyleyeceğini biliyorum. Ama söyleme. Ben bu işte çalışmaya devam edeceğim. Hadi sen üşüme artık. Eve git. Ben de işe döneyim.
Tamam. Hayırlı işler.
<laughs>